Ana kulvarla ilgili işte ben İlber Ortaylı'yla Acun'un analizini yaptım şeyde, kitabımda.
Kitapta. Aha.
Evet. Neden yaptım? İkisi de çok dikkatimi çeken bir olaydı. Ana kulvar, kişilerin eksik çakralarına hiç bakmayacaklar aslında. Ana kulvarları çok önemli. Yani bu
Şimdi her ismin, yani isim soyisim bütününün bir ana kulvarı, bir yan kulvarı mı var?
aynen öyle. Ana kulvarımız var, bir de yan kulvarımız var.
Bu var.
Şimdi bu bir kısmı numerolojide.
Tamam.
Bir kişi ana kulvarını düzgün yaparsa, hani dedim ya hayatın içerisinde pozitif seçimlerimiz var, negatif seçimlerimiz var diyorum ya. Ana rakamlar da böyle numerolojide. Sen o rakamın pozitifinden hareket edersen tabii ki kaderin pozitif gelecek. Ama biz genelde o rakamların tuzağına düşüyoruz. Şimdi benim hem İlber Ortaylı'da hem de Acun'da dikkatimi çeken şey neydi biliyor musun? Şimdi İlber Ortaylı'nın ana kulvarı 3, Acun'unki de 5. 3'ün pozitifi nedir? Kitap yaz, organizasyonlar yap, konuşmacılık yap vesaire vesaire. İlber Ortaylı bunu yaptı, doğru mu?
Hı hı.
Negatifi de neydi biliyor musun? Herkesin içine burnunu sok, herkesi düzenlemeye çalış, işte ne bileyim diktatör ol. Yani çok daha farklı şeyler ve yazmak, kitap okumak bu tarz şeylerden uzak dur.
Hı.
Şimdi bak rakam aynı.
Evet, tuzağına düşüyor musun?
Ama İlber Ortaylı bunu evet pozitiften yaptı. Acun ne yaptı? Ana kulvarı 5. 5'in pozitifi nedir? Yenilikçi ol, gez, başka kültürleri sentezle, yabancı ülkeler, yabancı diller. Terliğiyle gezdi Acun. Yıllardır 5 yapıyor. Tuzağı nedir biliyor musun? Uyuşturucu, alkol, yenilikçi olmaktan vazgeçmek ve hep evde oturmak. Şimdi pozitiften bir 5 yaptı. Doğru mu?
Hı hı.
Ana kulvar böyle bir şey. Yan kulvarımızda nedir biliyor musun bizim? Ödülümüz. Her ruh varlığının ana kulvarını düzgün yaparsa yan kulvarı ödül olarak dolaptadır. Kilidi açılır, al artık senin denir. Her ikisinin de yan kulvarı 8. Güç, iktidar, paradır numerolojide 8. Gayet güzel bir 5 ve 3 yaptıkları için evrensel sistem dedi ki hadi ödülünüzü alın, hak ettiniz. Çünkü şöyle bir şey var. Hem bilgiyle sınanırız biz, hem de yaptığımız işlerle sınanırız. Hani pozitif bir şeyler yapıyorsundur, yenilikçidir işte vesaire. Ama inan o kadar çok sınavları önlerine gelmiştir ki Der ki emin misin? Hani böyle pozitif hareketle devam etmekten emin misin? Sınav, dünyanın sınav olma özelliği bu. Her zaman gelebilir ve biz bunlarla sınanırız. Eminiz diye yürüdükçe Akaşa kayıtları tutuldu, izlenildiler, okey hak ettiler dediler ve aldılar ödüllerini. Ki inan, mesela Acun'un o kadar çok açık çakrası var ki yani anlatabiliyor muyum? Peki şu anda da herkes yine sınanır. Güç, iktidar parayla da sınanır. Anladın mı? Bunu neye kullanacaksın? Verildi ödül. Tamam, ödülü aldıktan sonra aa bitti diye bir şey yok ki. Bence kişiler hayatlarının sonuna kadar her an hata yapabilme potansiyeline de sahiptir. Çok hatalıysa ölümüne bir gün kala bile evet o hatadan çok canı yürekten pişman olup tekamül yoluna da girmiş olabilir diye düşünüyorum ben.
Hocam bizim de ana kulvarımızı aç, yanın ödüllerini alalım.
Herkes ana kulvarını düzgün yaparsa inan çok çok iyi olur da. Tabii şimdi bu biraz şeyde karışıyor. Hani evlenmiş hanımlarda karışıyor bu. Çünkü evlilik öncesi hatırlar mısın? Sana da baktım hatta çok güzel İlkay Buharalı ile devam et demiştim hatırlıyorsan.
Evet.
Burada mesela değişiyor soyadı. Kadının ana kulvarı değişiyor. İlkay düşünsene, ana kulvarı 5'ken evleniyor 6 oluyor. 5'ken kadın daha çok dışarıda geziyor. Bir evleniyor. Aa, başlamış temizlik yapmaya. Ay, <laughs> aile derleri. Ya diyor huyum değişti benim. Sonra diyor ki aa ben diyor şimdi evlendikten <laughs> sonra böyle oldum. Hep bunun yüzünden oldu. O kadar ya hiç mesajlar okuyamıyoruz ya İlkay. Bu çok çok önemli bir konu. Yaşadığın her şey. Halbuki stratejisi kadının. Yani dedi ki yukarıda okey şu tarih şu karmaya gireceğim. Eş karması. Sonra da buradan tekamül edeceğim dedi. Bazen o kadar enteresan şey oluyor ki kadının mesela hiç işte atıyorum sadece birinci çakraya borcu var. Bir evleniyor, kendi soyadını da bırakıyor. Bir bakıyor 5-6 çakrası boşalmış. Yani sırf biri açmak için geliyor. Stratejisi bu. Bu sefer şimdi diyor ki ben diyor evlenmeden önce daha iyiydim. <laughs> Şimdi diyor evlendim böyle oldum. Ya adamın hiçbir suçu yok. O da ne oluyor diyor. Hani böyle bir karar almıştım. En çok şunun altını çizeceğim İlkay. Herkes yaşadığı şeyin sorumluluğunu bir almalı. Sorumluluğunu. Bu çok önemli.
Evet. Bu arada böyle mükemmel isim, mükemmel doğum tarihi falan yok değil mi yani? Herkes bir şeyle mücadele edecek.
Asla.
Olay bu.
Ya mücadele gibi de değil. Öyle mükemmel isim koyalım da aman hadi benim hayatım düzelsin, hadi bana para gelsin. Asla böyle bir şey yok. Daha çok sıkıştırıyor kişileri. Bak ne diyorum? Sadece bakış açısını değiştirecek. Hayattan, anından tad almaya başlayacak. Yine lütfen aranızda şu an çok zorluk yaşayan arkadaşlarım varsa lütfen onlara da sesleniyorum. Allah yardımcıları olsun illa. Ama bak bir tüyo veriyorum. Bir bardak suyu tadına alarak bile içebiliyorsa ona teşekküre başlasın, vallahi hayatı değişmeye başlar. Ama bu uzun vadeli olması gereken bir şey.
Evet, o şükrü kalbe indirmek.
Aynen öyle. Bu uzun.
Baktığın her yerde onu görebilmek. Her canlının, her cansızın ardında.
Kesinlikle.
Her an şükürde olmak.
Değil mi?
Allah nasip etsin. Allah hep nasip etsin.
Evet. İşte o bütün hayatı değiştiren bir olgu. Ben hayatımda tecrübe ettim bunu, yani 15 yıl önce tecrübe ettim. Ondan sonra benim hayatım çok daha farklılaşmaya başladı ama tabii zaman içerisinde bilgilerin idrak edilip kişinin içine yerleşmesi çok başka bir alan İlkay'cığım. Yani bilgi var bak, dikkat et, her yerde bilgi var. Diyor ki 1000 tane kitap okudum bu konuyla ilgili. Ne yaptın? Şimdi benim şu bilgilerimden belki daha üst bilgileri olanlar vardır. Çok daha benden fazla işte kitap okumuş olabilirler. Fark şurada, bir bilgi hazmedilmeden başka bir bilgiye geçmek sakıncalı. Bilgileri, aldığın bilgiyi hayatına indirgeyebilmek bence fark yaratan bir alan. Bu alanda çok ustalaştım işte.
Şimdi harika hocam. Herkes deli gibi ana kulvarım nedir diye merak ediyor. Perişan olmuştur. Biz bunu anlatabilecek miyiz? Kitapta bu arada arkadaşlar bütün detaylarıyla var. Bugünkü şeyimizde bu yok değil mi? Ana kulvarımızı nasıl hesaplarız acaba?
Onu nasıl hesaplatacağız artık? O çok zor yani, uzun işler de. Şöyle, bu arada arkadaşlar şimdi tabii kitabı soracaklar ama 3. baskıda biz biraz böyle yarı yolda kaldık. Yani 15-20 güne kadar kitap çıkacak bu arada. Yani şu an
Tamam. Sabırlı olun, not edin arkadaşlar. Kitabı 15-20 güne inşallah çıkacak.
şey yapalım.
Yoksa ben sana yayın evi ayarlayayım. Harika hocam, hemen çıkaralım bu kitabı.
Vallahi <laughs> çıkar.
Perişan etme insanları.
Vallahi şimdi konuşuyorduk matbaayla biz de.
Tamam, şey yapalım koçum.
Burada hepsini detaylarıyla anlatmış. O kadar detaylı hesaplamalar var ki farklı farklı. Ben tabii ki bir yayına sığdıramayacağımızı biliyorum. Ama en azından şunu öğrendik. Yani bu kitap çok ucuza alabileceğiniz bir kitap. Hiç de saklamadan yazdım. Bütün keşfettiklerimi de yazdım diyor.
Evet ya.
Yani insan kendi keşfini kendine saklar.
Gel.
Hani müşteri gelsin de ben yapayım falan diye. Kadın burada 15-20 liralık bir kitapta her şeyi anlatmış zaten. Ana kulvarımızı bulacağız. Ana kulvarımızı başarırsak
Burası bir eğitim kitabı.
yan kulvarımız gelecek. Şimdi bir kişiye soracağım. Şeye geçeceğiz ama herkes bekliyor onu. Eksik çakram ne? Benim hayat dersim, karmik borcum ne falan. En azından bunu yapacağız. Bu da müthiş bir şey olacak. Çok teşekkür ederim bunun için de sana. Programın başında arkadaşlar bir tablo yayınlamıştık. O tablodan isim soy isminize göre isminizde ve soy isminizde olmayan harfe bakıyorsunuz. Onun karşındaki çakranız da boş olan çakranız mı demeliyim.
Evet, boş artık. Orada harfi yoksa o onun boş ve işlemeye geldiği konusu diye algılıyoruz. Bir de ilk
Ama bu ne demek? Bu ne demek? Bunları soracağız. Anlatacak tek tek. Harika Gülnur Varol.
aynen öyle.
Şimdi bir şeyi not ettim. Tekamülün 9 dersi dedin ya. Acaba onları saysak böyle en hızlı şekilde nasıl olur? Yoksa başlı başına bir program mıdır bu da?
Başlı başına tabii bir program tabii ki de yani o tekamülün sıra, evet, içinde gerçekten.
Bu da bir program. 9 ders. Tamam, not ettim. Tamam. 1, 2, 3 daha çok programlar yapacağız anlaşılan. İnşallah Allah'ın izniyle. Ona son kader bükücü diyorlar çevresinde. Öyle doğaüstü özellikleri olduğu için değil ama
Allah kötü kader yazmaz. İnsanlar kaderlerini şekillendirmeyi bırakmalılar bence. Sana bırakıyorum deyip evrensel yasalara uygun yaşamalı. Senin ikinci çakranda mı bir durum var? Orası biraz daha yavaş hareket ediyor. Sana göstereceği mesaj var işte. O konularla ilgili bazı sorunları senin karşına geliyor. Uyan İlkay. Uyan.
bazen aynı oluyor ya bazı şeyler. Şu an söylediklerini o kadar kalbimde hissediyorum ki.
Herkes kendi frekansıyla çok daha eştir. Şu an bu yayını da en az 250'nin üstünde olmayan kişiler izleyemiyordur, onu söyleyeyim. Gerçekten frekansı aynen. Duymazlar, görmezler bile bu yayını. Bir tüyo veriyorum. Bir bardak suyu tadına alarak bile içebiliyorsa ona teşekküre başlasın, vallahi hayatı değişmeye başlar.
İzleyenlere de bir güzel müjden var. Bu gece bu videodan bir farkındalıkla ayrılacaklar.
Kader değişmez diyorum ama bir yandan da diyorum ki kader değişir, kaderini değiştirmeye hazır mısın diyorum.